Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten inkar edip kafir olarak ölenler var ya, onların hiçbirinden fidye olarak dünya dolusu altın verecek olsa dahi kabul edilmeyecektir. Onlar için acı bir azap vardır, hiç yardımcıları da yoktur. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiye eremezsiniz. Her ne harcarsınız Allah onu hakkıyla bilir. Tevrat'ın indirilmesinden önce İsrail, Yakup'un kendisine haram kıldıkları dışında yiyeceğin her türlüsünü İsrailoğulları helal idi. De ki eğer doğru sözlü iseniz o zaman Tevrat'ı getirip onu okuyun. Artık bundan sonra her kim Allah'a karşı yalan uydurursa işte bunlar zalimlerin ta kendileridir. De ki Allah doğruyu söylemiştir. Öyleyse Hakka yönelmiş olarak İbrahim'in dinine uyunuz. O müşriklerden değildi. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanların için kurulan ilk ev mabet Mekke'de Kabe'dir. Orada apaçık nişaneler, ayrıca İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyet olur. Yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerine bir hakkıdır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah bütün alemlerden müstağnidir. De ki ey ehli kitap, Allah yaptıklarınızı görüp dururken niçin Allah'ın ayetlerini inkar edersiniz? De ki eğer ehli kitap gerçekten görüp bildiğiniz halde niçin Allah'ın yolunu eğri göstermeye yeltenerek müminleri Allah yolundan çevirmeye kalkıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilenlerden bir gruba uyarsanız imanınızdan sonra sizi yeniden inkarcılığa sevk ederler. Size Allah'ın ayetleri okunurken üstelik Allah Resulü de aranızdayken nasıl inkara saparsınız? Her kim Allah'a bağlanırsa kesinlikle doğru yola iletilmiştir. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Hep birlikte Allah'ın ipine, İslam'a sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişilerdiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken orada sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız.
Sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte bunlar için büyük bir azap vardır. Nice yüzlerin ağardığı, nice yüzlerinde karardığı günü düşünün. Şimdi yüzleri kararanlara inanmanızdan sonra kafir mi oldunuz diye, öyleyse inkar etmiş olmanız yüzünden tadın azabı denilir. Yüzleri ağaranlara gelince onlar Allah'ın rahmeti içindedirler. Orada ebedi kalacaklardır. İşte bunlar Allah'ın sana hak olarak okuduğumuz ayetleridir. Allah hiç kimseye haksızlık etme istemez. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. İşler dönüp dolaşır, Allah'a varır. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Ehli kitapta da inansaydı elbette bu kendileri için çok iyi olurdu. Gerçi işlerinde iman edenler var fakat çoğu yoldan çıkmışlardır. Onlar ehli kitap size incitmekten başka bir zarar veremezler. Sizin savaşa girecek olsalar size arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine yardım da edilmez. Onlar Yahudiler nerede bulunursa bulunsunlar Allah'ın ahdine ve insanların müminlerin himayesine sığınmadıkça kendilerine zillet damgası vurulmuştur. Allah'ın hışmına uğramışlar ve miskinliğe mahkum edilmişlerdir. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve haksız yere peygamberi öldürüyorlardı. Bu da onların isyan etmiş ve haddi aşmış bulunmalarındandır. Hepsi bir değildir. Ehli kitap içinde istikamet sahibi bir topluluk vardır ki gece saatlerinde secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar. Ali İmran Suresi ayet 91-113. Bu okuduğum Kur'an-ı Kerim Türkçe mealiydi. İşte bu şekilde Allah'ın kitabını okursanız, uygularsa, yaşarsanız ve önce namazı kılarsanız cennete doğru gideriz, yoksa cehenneme kalmış oluruz. Bunu yapalım inşallah, uygulayalım. Sevap yığanlardan olalım, günahlardan kaçanlardan, günahlardan kaçan, sevaplara koşanlardan olalım inşallah. Elhamdülillah, şükür.